Herkese merhaba. Bugünkü videomda size 10 favori parfümümü anlatacağım. Önce en son saklayayım onu. Bir tane de erkek parfüm önerim olacak ama onu en son saklıyorum. Önce Jo Malone'un şu parfümüyle başlayacağım. Ben genelde hem çiçeksi, içinde çiçek notaları olan hem de biraz daha böyle amber gibi kokuların olduğu parfümlerin karışımını çok seviyorum. Jo Malone'un bu parfümün içinde şakayık çiçeği var. Belki hatırlayanlarınız olabilir. Şakayık çiçeği benim gelin buketimde de vardı. Bu böyle biraz daha çiçeksi, daha böyle tatlı bir koku. Bu aralar bunu kullanıyorum. Çok beğeniyorum çünkü çok fresh bir kokusu var. Fazla kalıcılığı çok yüksek değil. Sürdükten sonra bir süre sonra hemen uçuyor. O yüzden hani o anlamda belki zayıf bir not verebilirim ama koku olarak çok güzel bir koku. Bu aralar bunu kullanıyorum. Zaten şişe birazcık inmiş yarıya, orada göreceksinizdir. İkinci favori parfümüm Marni'nin. Bu parfümün ismi ne bu arada? Onu bilmeden almışım. Marni Rose. Bu da yine gül kokulu bir parfüm. Aslında buna vurulmamın sebebi şu gördüğünüz şişe tasarımıydı. Bunu çıkaralı bir iki sene oldu bildiğim kadarıyla. Bu da yine içinde gül kokusunun olduğu daha ama Jo Malone'a göre biraz daha kalıcılığı daha fazla olan bir parfüm. Üçüncü ve belki bu ikisi biraz daha hafifti, daha ağır diye tabir edebileceğim Yves Saint Laurent'in Black Opium parfümü. Bu biliyorsunuz geçtiğimiz senelerde lanse edildi. Bu da yine içinde biraz şeker notaları olan ama aynı zamanda o ağır parfüm ismini de koruyan bir parfüm. Bu da biraz daha benim özel gecelerde tercih ettiğim bir parfüm. Bu üçüncü favori parfümlerimden. Dördüncüsü bu artık benim için klasikleşmiş ve belki çoğunuzun da bildiği Coco Chanel'in parfümü. Bunu da her zaman dolabımdan ayırmıyorum. Bence Coco Chanel bir zaten parfüm dünyasında ikonikleşmiş bir parfümdür. O yüzden bunu da daha böyle özel gecelerde kullanıyorum. Gelelim bir diğerine. Şu Christian Dior'un Ambre Nuit parfümü. Bunun içinde bu 2009'da çıktı bu parfüm. Bunun içinde Türk gülleri var. O yüzden böyle bir güzel özelliği var. Bu biraz erkeksi bir parfüm diyeceğim. Çünkü öyle bir kokusu var. O yüzden unisex de olabilir bu parfüm. Daha önce bu serinin unisex parfümleri de vardı çünkü. Bu bir diğer favorim. Benim olmazsa olmazım, her zamanki favorim Dior'un bu göreceğiniz Poison serisi. Aslında benim bu seride favorim Midnight Poison'dı. Ama Midnight Poison'ı artık üretmeyi bırakmışlar. Çok üzüldüm. Aradım buldum iki tane ama onlar da bitti maalesef. O yüzden şimdi Hypnotic Poison'ı kullanıyorum. Bu seriyi belki aranızda bilenler vardır. Bence Dior'un en başarılı serisi. Bundan ziyade daha bu parfümün serisi çok daha güzel. Bu inanılmaz kalıcı bir parfüm. Midnight Poison da aynı şekilde çok kalıcı bir parfümdü. Şuradaki 10 favorinin arasında en kalıcısını bu olarak söyleyebilirim.
Bir diğeri My Burberry, Burberry'nin çıkardığı, geçen senelerde çıkardığı kendinize kişiselleştirebildiğiniz parfümü. Buna aynı zamanda böyle altına BT diye böyle isminizi de yaptırtabiliyordunuz. Bu da biraz daha yine çiçeksi notaların olduğu daha hafif bir parfüm diyebileceğim bir parfüm. Bir diğeri bu 9. Yine ben saymada hata yapmıyorumdur inşallah. Bulgari'nin Jasmine Noir. Bunu da yakın zamanda çıkardı. Bu da çok kalıcı bir parfüm. Bunu da yine daha özel gecelerde kullanıyorum. Çok memnunum. Bunu da tavsiye ederim. Böyle aksilikler de olabiliyor tabii. Bu 9'u benim kendi parfüm dolabımdaki favorilerim. Bu arada yeni yıl yaklaşırken de belki bu favorilerden eğer kız arkadaşınıza, annenize, ablanıza hediye almak isterseniz bu önerilerden de yararlanabilirsiniz. 10. parfüm ben erkekler için ayırdım. Bu benim eşimin parfümü. Yaklaşık 7 senedir bu parfümü kullanıyor. Çünkü ne yaptıysa ne ettiyse ben bu parfüme geri döndürdüm onu. Çünkü çok kalıcı bir erkek parfümü. Ben gerçekten böyle bir parfüm hiç görmedim. 10 metreden de olsa duyuyorsunuz bu parfümün ona ait olduğunu ve kokusunu duyuyorsunuz. Çok kalıcı bir parfüm. Dolce Gabbana'nın The One parfümü. Bunu da hazır annelere, kız arkadaşlara demişken bunu da erkek arkadaşlara, belki abilerimize, erkek kardeşlerimize yılbaşı öncesi hediye önerisi olarak sunabilirim. Benim 10 favori parfümüm böyle. Sizin bunların içinde kullandıklarınız ve halihazırda beğendikleriniz varsa lütfen videonun altına yorum olarak bırakın. Başka önerileriniz varsa onları da yorum olarak bırakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bilin bakalım ne oldu? <laughs> Tabii ki biz yine 10 dedik ama 9 saymışız. Bu artık bizde ritüel haline geldi. Videolarımızı 10 deyip 9'la bitirmeden maalesef içimiz rahat etmiyor. 10. favori parfümü sizden bekliyoruz efendim. Lütfen videonun altına yorum olarak bırakın. Yeni 9/10 favori <laughs> diyemediğimiz videolarda görüşmek üzere.